Ben çok fakir bir adamım. Sazımı çalar, her gün ağlarım. Yapandan değil, yıkandan korkarım. Ben çok fakir bir adamım. Hayat ne ki dostlar ne ki, bir var bir de yok. Bende aynı şey, hep yok. Sultan acı olmuş, fakirse tok. Ben çok fakir bir adamım. Sazımı çalar, her gün ağlarım. Yapandan değil, yıkandan korkarım. Ben çok fakir bir adamım. Ağzım şorba kokar benim, şiirlerim yayla. Şu zamanda her şey olmuş parayla. Yazmışlar şehirde bir tabela. Bu dünyada sevilmek de, sevmek de hepsi parayla. Bu dünyada sevilmek de, sevmek de hepsi parayla. Evde ne zeyit var, ne papur, ne para var, ne de pul. Rahmetinden vermiş bana Allah bir avrat ağzı dırdır. Ya Rabbim, ona da çok şükür. Ya Rabbim, ona da çok şükür.